Gün doğmadan başlar Kuşadası'nda lezzetin yolculuğu. Ve burada sabah demek uzun bir kahvaltı eşliğinde demli bir çaydır. Yöresel pazarları gezmek için yarım günden fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Balık ve deniz ürünlerimizle meşhur olabiliriz ama ya Ege mezelerimiz? Ege'nin meşhur bereketi her öğünde sofralara yansır. Zeytinyağı bizim için sızmadır. Yöremizin otları mı? Ayrı meşhurdur, ayrı şifadır. Fast food demeyiz. Sokak lezzetleridir onlar. Günün her saati yenir. Dünya mutfağının benzersiz lezzetleri karşılar sizi muhteşem manzaramızla. Ve Kuşadası'nın o meşhur yöresel yemekleri. Çorbalarımızın da tadına bakmadan geçmek istemezsiniz. Günün her anı farklı bir lezzet yolculuğu.